Geylani Külliyatı. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsa aleyhisselam güzel bir koku kokladığı zaman burnunu kapatır ve bu dünyadandır ve sizin aleyhinizde bir delildir derdi. Asöz ve davranışıyla zahit olduklarını iddia edenler. Siz zahitlerin giysilerine bürünmüşsünüz. İçiniz ise dünya hırsıyla, dünya özlemiyle dolu. Üzerinizdeki giysileri çıkartıp kalplerinizdeki özlemi, isteği, hırsı ortaya koysanız sizin için daha iyi ve iki yüzlülükten daha uzak olurdu. Gerçek zahidin kısmeti ayağına gelir. O da alır, dışını kısmetiyle örter. Kalbi ise zühd doludur. Dünyaya ve başka şeylere en ufak rağbeti yoktur. Bundan dolayı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İsa'dan aleyhisselam ve diğer peygamberlerden daha zahitti. Bununla birlikte o, dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Güzel koku ve kadınlar. Gözümün aydınlığı da namazda kılındı buyurmuştur. Dünyaya ve başka şeylere karşı hiçbir arzu, isteği olmamasına rağmen bunları sevmiştir. Çünkü bunlar Rabbinin ilminde daha önceden yazılmış olan kısmetiydi. Kısmetini Allah'ın emrini yerine getirmek için alıyordu. Emri yerine getirmek de bir itaattir. Kısmetini bu yolla alan herkes dünyayla iç içe olsa da itaat halinde demektir. Acı haletine dayanarak zahit geçinenler, beni dinleyin ve doğrulayın, yalanlamayın. Bunu öğrenin ki bilgisizliğinizle kaderden şikayetçi olmayasınız. Bilgisine rağmen bilgisiz olan, kendi görüşüyle yetinen, nefsinin, hevasının ve şeytanının sözünü kabul eden kimseler iblisin kuludur. Ona tabi olmuş ve onu mürşidi yapmış demektir. A bilgisizler, a münafıklar, kalpleriniz ne kadar da karanlık, ne kadar kötü kokuyorsunuz. Dilleriniz de ne laf yapmasını biliyor. İçinde bulunduğumuz bütün bu hallerden tevbe ediniz.
Allah'tan ve O'nun sevdiği ve O'nu seven veli kullardan şikayetçi olmayı bırakın ve kısmetlerini almak konusunda onlara itiraz etmeyin. Çünkü onlar hevalarıyla değil, Allah'ın fermanıyla alırlar. Onlar Allah'ı çok severler, O'nu çok arzularlar. Onun dışındaki şeylerle ilgilerini kesmek, içini ve dışını her şeyden çevirmek konusunda çok titizler. Fakat onların Allah'ın ilminde önceden bilinmekte olan kısmetleri vardır ve onu almaları gereklidir. Onların en büyük sıkıntısı dünyada bulunmaları, kısmetleriyle içili dışı olmaları ve Allah'ı ve kendilerini yalanlayanları görmeleridir. Ey evladım! Nefsin ve hevanla birlikte olduğun sürece insanlar hakkında konuşup durmayı bırak. Konuşma bakımından ölü gibi ol. Çünkü Allah seni bir iş için dilediği zaman seni ona hazırlar. Dilediği zaman seni ayağa kaldırır. O işe ehliyetli kılar ve sana sebat verir. Gören O'dur, sen değil. Kendini, konuşmanı ve bütün durumlarını O'nun kaderini teslim et ve amelle meşgul ol. Sözü olmayan amel, gösterişsiz ihlas, şirksiz tevhid, zikirsiz dilsizlik, kalabalığa karışması olmayan bir yalnızlık ve dışı olmayan iç ol. Niyetini iptal ederek içinle uğraş. Sen Allah'a hitap ediyor ve yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz sözünle ona işaret ediyorsun. Bu bir yerde hazır bulunan kimseye yöneltilen bir hitaptır. Sen benim yanımda bulunuyorsun. Ey bana yakın olan ve beni bilen! Ey beni gören! Namazlarınızda ve diğer ibadetlerinizde bu niyetle bu şekilde sesleniniz. Bundan dolayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı görüyormuş gibi kulluk et, sen onu görmüyorsan da o seni görüyor buyurmuştur. Ey evladım! Helal lokmayı yiyerek kalbini temizle. Rabbini ancak böyle yaparak tanıyabilirsin. Lokmanı, hırkanı ve kalbini temiz tut. Böyle yaparsan safa bulursun. Tasavvuf safa kökünden türemiştir. Ayyun giyen, tasavvufla uğraşmakta kararlı olan kimsenin kalbi Allah dışında her şeyden temizlenir.
Buysa hırkaları değiştirmekle, yüzleri sarartmakla, omuzları toplamakla, salihlerin hikayelerini ağzına dolamakla, tesbih ve tehlil için parmakları hareket ettirmekle olacak iş değildir. Hakkı istemekle, kararlılıkla, dünyadan ilgiyi kesmekte ve insanları kalpten çıkarmakta ve Allah dışındaki her şeyden soyutlanıp uzaklaşmakta olur. Sufilerden biri, bazı gecelerimde Allah'ım beni bana fayda veren, sana zarar vermeyen şeylerden yoksun bırakma diye dua ettim. Bu duayı tekrarladım ve uyudum. Rüyada sanki şöyle diyen birini gördüm. Sen de kendine fayda verecek şeyleri yapmaktan kaçınma. Sana zarar verecek şeylerden de uzak dur. Peygamberimize ulaşan nesebimizi sağlamlaştırın. Ona sağlamca uyan kimsenin nesebi de sağlam demektir. Ona uymayan, ben onun ümmetindenim demesinin ise sana bir yararı yoktur. Söz ve eylemlerinizde ona uyduğunuz zaman ahiret yurdunda onunla birlikte olursun. Allah'ın Celle Celaluhu, Peygamber size ne verdiyse onu alın, size neleri yasakladıysa ondan da sakının buyurduğunu hiç duymadınız mı? Size emrettiği şeyleri yerine getirin, yasakladığı şeylerden de kaçının. Böyle yaparsanız dünyada kalplerinizle, ahirette ise nefis ve bedenlerinizle Allah'ın yakınında olmuş olursunuz. Azahitler, siz güzelce zahitlik etmiyorsunuz. Nefis ve hevalarınızla zühd yapıyorsunuz ama görüşlerinizle sıvışıp kaçıyorsunuz. Allah'ı tanıyan, bilen ve nasihat diliyle ve tamahkarlık etmeden insanlara yönelmiş olan üstadlara uyun ve onlarla birlikte olun. Onlar Allah'a yönelmiş, başkasından yüz çevirmiştir. Ey evladım! Senin arkana oturulmadan önce kalbinle Allah'a dön. Salihlerin güzel hallerinden yalnız söz etmekle ve temenni etmekle yetiniyorsun. Elinde duran suya ağzını açıp da ağzında hiçbir şey görmeyen kimse gibisin. Yazık sana! Temenni ahmaklık ovasıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, temenni etmekten uzak durunuz, çünkü temenni ahmaklık ovasıdır buyurdu. Kötü kimselerin yaptığını yapıyor, iyilerin derecelerini unutuyorsun. Ümidi korkusuna baskın olan kimse zındıklaşır. Korkusu ümidine baskın olan kimse ise ümitsizliğe düşer. Kurtuluş ikisinin dengeli oluşundadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, inananın korku ve ümidi tartılsa birbirini dengelerdi buyurmuştur.
Sufilerden biri Süfyan-ı Sevri'yi ölümünden sonra rüyada gördüm. Dedim ki, Allah sana nasıl davrandı? Ayağımın birini Sırat Köprüsü üzerinde, diğerini cennet üzerine koydum dedi diye anlatmıştır. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Faki, zahid, takvalı bir kimseydi. İlim öğrendi ve ilmiyle amel etti. Amel ederek ilme hakkını verdi. İhlaslı davranarak da amele hakkını verdi. Allah da ona doğrudan rızkını verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ona kendisine uyması sebebiyle rızasını verdi. Hazreti Peygamber'e uymayan bir eline dinini, diğer eline de onu indirilen kitabı almayan kimse yürüdüğü yolda Allah'a ulaşamaz. Kendisi helak olur, başkalarını da helak eder. Kendisi sapar, başkalarını da saptırır. Kitap ve sünnet Allah'a götüren iki kılavuzdur. Kur'an Allah'a götüren kılavuz, sünnet ise peygambere götüren kılavuzdur. Allah'ım bizi nefislerimizden uzaklaştır, bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, musibetlerin saklanması arşın hazinelerindendir buyurmuştur. İnsanlara musibetlerinden şikayet eden, şikayetini insanlara iletmenin sana ne yararı olabilir? Onlar sana ne yarar ne de zarar verebilir. Onlara güvenip de Hakk'a ortak koştuğun zaman seni onun kapısından uzaklaştırırlar. Allah'ın gazabına sebep olurlar ve seni ondan perdelerler. Ey bilgisiz! Sen bildiğin indasını güdüyorsun. Dünyayı asıl sahibinden değil de başkalarından istemen senin bilgisizliğini gösterir. İnsanlara şikayetini ileterek sıkıntılardan kurtulmayı bekliyorsun. Yazıklar olsun sana. Şu obur köpek bile avı korumayı öğreniyor da oburluğunu ve tabiatını değiştiriyor. Yırtıcı kuş da eğilerek yaratılışının dışına çıkıp yakaladığı avı yeme özelliğini bırakıyor. Senin nefsin eğitilmeye onlardan daha elverişlidir. Ona öğret ve anlat ki dinini yiyip parçalamasın ve Allah'ın senin yanına bırakmış olduğu emanetine hıyanet etmesin. Nefsini eğitmeden onunla arkadaşlık etme. Nefsini eğitip bazı gerçekleri kavrayınca ve huzur bulunca nereye yönelirse yönelsin arkadaşlık edebilirsin. Artık hiçbir durumda ondan ayrılma. Huzur bulduğu zaman yumuşar, bilir ve kaderin kendine getirdiği kısmetlere rıza gösterir.
Buğday tanesiyle arpa ekmeğini birbirinden ayırmaz olur. Azaldığı şeyler yok olur. Artık onun için yememek, yemekten daha sevimlidir. İyilik ve kulluk yapmakta ve başkalarını kendine tercih etmekte sana yardımcı olur. Doğası değişir, cömertleşir. Dünyaya değer vermez ve ahireti ister. Sonra sen ahireti aramaz olup Rabbini isteyince, nefsin de seninle birlikte Rabbini ister ve kalbinle birlikte onun kapısına doğru yürür. İşte o zaman yazgısı gelir ve şöyle der: Ey yemeyen, artık yiyebilirsin. Ey içmeyen, artık içebilirsin. Akıllı hasta ancak doktorunun elinden veya emretmesiyle yer. Doktoruna karşı edepli olmakta ve sözünü kabul etmekte de kusur etmez. O varken de yokken de oburluk etmez. A obur, a kendi için yaratılmış olan yiyeceği hemen isteyen. Kim onu başkasına yedirebilir ki? Senin için yaratılmış olan yiyeceği, evi, bineği ve eşi kim elinden alıp başkasına verebilir ki? Bu bilgisizlik nedir böyle? Senin ne sebatın, ne aklın, ne inancın var, ne de Allah'ın verdiği söze güvenin var. Ey pazarcı! Eli açık biriyle çalıştığın zaman saygılı ol. Servet ve ücret isteme. Bunlar seni istemeden ve saygısızlık etmeden sana verilecektir. Senin oburluğu ve istemeyi bıraktığını görünce, seni birlikte çalıştığın arkadaşlarından ayıracak, sana rahatlık verecek ve onlar için de şerefli bir kimse olarak yetiştirecektir. İtiraz ederek, çekişerek Allah'la arkadaşlık edilmez. Saygıyla, iç ve dış huzuruyla ve sürekli uyum göstermekle arkadaşlık edilir. Kadere uyanların Allah'la arkadaşlığı devam eder. Allah'ı bilip tanıyan kimse başkasıyla değil, onunla birliktedir. Başkasına değil, ona rıza gösterir. Başkasından vazgeçmiş, onunla dirilmiştir. Ey evladım! Konuştuğun zaman düzgün bir niyette konuş. Sustuğunda da düzgün bir niyette sus. Yaptığı amelden önce bir niyet taşımayan kimsenin ameli yoktur. Sen konuşmuş olsan da, sussan da günah içindesin. Çünkü niyetini düzeltmiyorsun. Susman ve konuşman sünnete uygun değil. Durumlar değişip rızıklar daralınca bir lokma yüzünden Allah'a karşı hemen değişiveriyorsunuz.
Bir malınız kırıldığında tek bir nimeti kaybettiğiniz için bütün nimetlere nankörlük ediyorsunuz. Sanki siz tahakküm edip istediğini zorla yaptıran, yap, yapma, niye böyle yaptın ve şöyle olmasın gerekirdi diyen yetki sahiplerisiniz. Bu bir uzaklaşmadır. Allah'ın sevmediği bir şeydir ve Allah'ın rahmetinden kovulma sebebidir. Ey insanoğlu! Sen kimsin? Sen değersiz bir sudan yaratılmış bir şeysin. Rabbine karşı mütevazı ol ve alçal. Takvalı olmadığın zaman sen ne Allah katında ne de salih kulları katında değerli olamazsın. Dünya bir hikmettir, ahiretse baştan ayağa kudrettir. Ey evladım! Sizin üzerinizde gözetçiler vardır. Siz Allah'ın görevlendirdiği meleklerin gözetimi altındasınız da haberiniz yok. Akıllı olun, kalp gözlerinizi açık tutun. Sizden birinin evine bir topluluk gelince söze önce başlamasın. Sözü bir soruya cevap olsun ve kendisini ilgilendirmeyen şey hakkında soru sormasın. Tevhid farzdır, helal aramak farzdır. Bilinmesi gereken bilginin elde edilmesi farzdır. Amelde ihlaslı olmak farzdır. Yapılan amele karşılık beklemeyi terk etmek farzdır. İki yüzlü, günahkar kimselerden kaç ve özü sözü bir salih kimselerin arasına katıl. Çözüm bulamayıp salih ve iki yüzlü kimseleri birbirinden ayırt etmediğin zaman geceleyin kalk ve iki rekat namaz kıl. Sonra Rabbim bana kullarından salih olanları göster. Beni senin yoluna iletecekleri, senin yemeğinden yedirecek ve senin içeceğinden içirecekleri, yakınlık gözüme senin yakınlık nurunla sürme çekecekleri, başkalarını taklit ederek değil, gözüyle gördüğünü haber verecekleri göster diye dua et. Allah dostları Allah'ın lütuf sofrasında yemişler, Allah'a yakınlık içeceğinden içmiş ve ona yakınlık kapısını görmüştür. Haberle yetinmeyip çalışmış, sabretmiş ve hem kendini hem de insanlık adına yolculuk etmiştir. Böylece iyiliği gözleriyle görür olmuştur. Rablerine ulaşmış, o da onları eğitmiş ve onlara hikmet ve bilgiler öğretmiştir. Onları mülkünden haberdar etmiş, gökyüzünde ve yeryüzünde kendisinden başkası olmadığını, başka bir verici ve engelleyicinin, başka bir hareket ettirici ve durdurucunun, kader ve kaza belirleyicinin, yücelik ve alçaklık vericinin, görevlendirici ve musallat edicinin ve kahredicinin bulunmadığını onlara anlatmıştır.
Katında onları onlara gösterir, onlar da kalp ve sır gözleriyle görürler. Böylece dünyanın ve dünya malının onlar katında hiçbir değeri ve ağırlığı kalmaz. Allah'ım, onları gösterdiğin gibi bizlere de göster. Bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Ey evladım! Takvayı terk ettiğiniz için tevbe edin. Takva ilaç, takvayı terk etmekse hastalıktır. Tevbe edin, çünkü tevbe ilaçtır. Günahlarsa hastalıktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına, hastalığınızın ve ilacının ne olduğunu size haber vereyim ister misiniz dedi. Onlar, elbette ey Allah'ın Resulü dediler. O da, hastalığınız günahlardır, ilacınızsa tevbe etmektir buyurdu. Allah'ım sen tevbelerimizi kabul buyur.